Koşun! Yetişin! Ahır yanıyor! Koşun!
Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu ses de neyin sesi?
Ahırdan geliyor galiba ağam.
Allah Allah.
Ha?
Allah Allah, atlara mı bir şey oldu?
Ahırdan mı? Ağam, ağam koş. Ağam.
Allah kahretsin! Su getirin su! Su getirin! Su getirin! Su getirin! Koşun su getirin su! Su getirin!
Koş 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 koş! Yanıyor taraf!
Su getirin su!
Hadi su su!
Su getirin!
Eyvahlar olsun Allah'ım, nedir bu başımıza gelenler? Ne olmuş burada? Ah!
Nerede bu atlar? Şahmuz. Ne oldu burada?
Ağam atların hepsi kaçtı. Biri kapıları açmış. Bir de kundaklamaya kalkışmışlar. Allah'tan tez vakitte yetiştik.
Kapılar mı açılmış? Kim açmış? Tufan, Dilavar, Sedat. Bir bakın ne haltlar dönüyor burada.
Tamam ağam. Bakar anlarız şimdi ne olduğunu. Dilaver, Sedat.
Ya kapılar nasıl açılır? Seyisler neredeymiş?
Birilerinin işi belli ki. Kesin o bıçakçılardır. Başka kim olacak?
Ağam o konağı onların başına yıkmaz mı?
Şimdiye kadar yıkmadığımız kabahat.
Ya ağam şu hale bak. Canımıza malımıza kastetmiş bunlar.
Tamam tamam söndürmüşler. Yeter ki atları bulsunlar.
Allah'ım sen bize yardım et.
Evet.
Ya. Allah Allah.
Karam nerede? Buldular mı Karam'ı?
Gittiler peşine. Bulacaklardır ağam.
Ya Surmali kızım da mı kaçmış?
Hepsi ağam. Hepsi.
Bu her kimin işiyse ölümlerden ölüm beğensin.
Sana bırakmam ağam. Ben kendi ellerimle hallederim. Artık bıçak kemiğe dayanmıştır.
Aha geliyorlar.
Aha.
Şükürler olsun Allah'ım.
Bu atlar nasıl kaçar Şehmuz? Sen neredeydin? Hangi cehennemdeydin?
Ağam ben yemleri hazırlıyordum arkada. İki kişi gelmiş açmış kapıları kilitleri. Peşlerinden koştum ama yetişemedim. Atlar kaçmıştı. Allah'tan atları sağ salim kurtardık.
Neyse ki zayiatımız fazla değildir. Ucuz atlattık.
Şehmuz, kimdi? Neye benziyorlardı?
Göremedim ağam, karanlıktı. Gölgelerinden zar zor seçtim.
Allah belalarını versin onların.
Atları sağ salim yerine koyacağım ağam şimdi.
Tamam git koy. Sıkı bağla. Kapılarında da gece nöbete dur. Yarın sabah ilk iş kapılara iki kilit tak. Şehmuz, ahır kapılarını da değiştir. Ne gerekiyorsa yap. Dört yanımız it uğursuz dolu.
Tamamdır ağam, yarın hepsini halledeceğim. Bundan sonra asayiş Berkemal'dir, işin rahat olsun.
Karamla sürmelime fazladan yulaf yem ver. Ya, hayvanların asabı bozuldu ya.
Emrin olur ağam.
Tufan, sen de bu işin peşine düş. Kim yaptıysa bu adiliği tez vakitte bul.
Emrin olur ağam.
Hadi eve.
Hadi.